Merhabalar renktaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle dünkü mücadele için Fenerbahçe amblemimi öpmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün Türk temsilcilerimize çok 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 teşekkür ediyorum. Dün bize onur gecesi, gurur gecesi yaşattınız. Yaşattınız. Ben dilim mi sürçüyor? <laughs> Onur gecesi yaşattınız. Bizi çok mutlu ettiniz arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar bütün temsilcilerimiz. Dünkü gördüğünüz üzere bize nispet yapmaya çalışan yuhaladılar bizi Kıbrıs'ında. Yunanistan bayrağını böyle böyle, yani biz bile bunlar böyle oldu, biz böyle bir şey yapmadık yani. Yani sanki böyle gövde gösterisi artistik, yani bir şey demek istemiyorum. Biz gövde gösterisi yapmaya kalksak, oho, o stat öyle bir de olsa bir Fenerbahçe stadı var ya. Yani bunu önceden yapsalardı bize, sonra Fenerbahçe stadına gelip maç oynasalardı, bizim taraftarlar zaten gereken dersi çok güzel koreografilerle cevaplarını verirlerdi. Oh, iyi ki de yendik. İçimizin yağları buz gibi eridi. Tabi Türk'ün gücü her daim zirvededir. Ki tabii ki de ülkemizde, dünyamızda barış, huzur, mutluluk olsun. Lütfen hiçbir şekilde artık savaşlar olmasın. Çocuklarımızın, küçüklerimizin bundan etkilenmesinden korkuyorum. Lütfen herkes barış içerisinde yaşasın. Lütfen Yunanistan'a söylüyorum. Lütfen Yunanistan. Bak lütfen diyorum, rica. Zaten beni mi dinliyorsunuz sanki? Yapmayın, etmeyin. Bakın gerçekten yapmayın. Biz çok güçlü ülkeyiz. Bak biz sevmeyiz böyle savaş mavaş. Ama gerekirse de ülkemizi savunmaktan da hiçbir şekilde kaçınmayız. Bundan da gocunmayız. Ama tekrardan dediğim gibi biz barış istiyoruz. Bizim bir sıkıntımız yok ama siz kendi kendinize bir halleniyorsunuz, bir şekilleniyorsunuz, bir şekil şemalara giriyorsunuz. Yani zaten oradaki insanlar şöyle aklı misal düşünse, ben şahsen düşünen bir insan olsam, sıradan bir insan, ya bunu Türkiye yapıyorsa, ya derim biz niye gereksiz böyle bir şey yapıyoruz ki? Durduk yere niye biz yani savaş çıkaralım Yunanistan'la falan filan diye muhakeme yapardık kendi kendimize. Ama oradaki insanlar da bunu düşünmüyorlar. Oradaki insanlar da sanki bize düşmanlarmış gibi hareket sergiliyorlar. Dünkü stat'taki hallerini gördünüz. Türkiye hiçbir şey yapmazken Türkiye'yi kötü bir insan, kötü bir şeyde görüyorlar. Neyse fazla bir şeyle konuşmak istemiyorum böyle detay. Biz yendik, galibiyetimize bakalım. Dün çok güzel maç oynadık. Biraz Altay'ın da güzel oynayışlarını gördük ama zaman zaman hatalarını gördük. Ama Attila Szalai, bizim defans biraz sıkıntılı. Defans çabuk çıkıyor ve defans biraz rakipten Yani yetişemiyor. Güçlü bir takım olsa, şöyle pratik bir takım, defans çok açıldığı için adamlar atağa geldiğinde tehlikeli atak yapıyorlar. Bakmayın hani Aek Larnaka bir şey yani öyle aşırı güçlü bir takım değil ki yani pek öyle aşırı bir ataklar da olmadı. Aşırı ataklı bir takım olsa zaten bizim defans sıkıntılı. Onun dışında her şey güzel. Batshuayi çok güzel. Keşke Valencia yerine şey atsaydı. Batshuayi atsaydı ama sağlık olsun. Benim Valencia'ya kötü sözüm yok. Valencia da güzel topçudur Allah var. Şimdi bir kere de penaltı kaçırdı diye adamı da yermenin manası yok. Dünkü galibiyetlerden ötürü ben buradan kutluyorum. Herkese selam olsun diyorum. Renktaşlarım, benim kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de şuradan şunu söylemek istiyorum. Ben bazen nasıl söyleyeyim böyle videolar atıyorum. Fenerbahçe'mle ilgili shorts videolar olsun, bir videolar olsun. Bazen bir bakıyorsun adam telif atıyor. Bakıyorsun başkasına, başkasından bakıyorsun o videoya. Lan başkasına telif gelmiyor. Yani Fenerbahçe fan sayfaları için söylüyorum. Ama biz atınca telif geliyor. Bundan sonra böyle biz dağıtmayız. Biz de kendi içeriğimizi üretiriz. Sadece shorts videolarımızı Fenerbahçe üstüne atarız. Normal videoları da kendim içerikler böyle konuşa konuşa güzel içerikler falan üreteceğim artık. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.